Yiğidim, vakit tamamdır. Yaşlı anamdan sana dünyalık şu çıkının içindekilerdir. Düşman gelmiş dayanmış Çanakkale'ye ha? O düşman bilmez mi ki şehitlerin, gazilerin oğluyla doludur bu topraklar. Hadi oğlum, yolun açık ola. Babanı şehit edenlerin gözü şimdi senin koruduğun topraklarda. Vatan sana emanet. Sırasıdır. Koru toprağını, koru ki oğlun seninle gurur duysun.
Garip anam, oğlun senin, garip anam, oğlun sana kurban olsun. Biz Türk evlatları ölürüz ama bir karış toprağımızı bile vermeyiz düşmana. Gönlün rahat olsun anam. Evladın sana layık olacak. Ver elini öpeyim. Bu gidişin dönüşü olmayabilir. Hakkını helal et.
Halil'im, hakkım helal sana. Allah gazanızı mübarek etsin. Emanetlerin için gözün arkada kalmasın. Ben yemem, yediririm onlara. Gönül huzuruyla git yiğidim. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Öldür beni, kova yollarda beni. Geçer götürür ama çocuk vermesin askerciye. Kova yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele, üzerimden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere, iyice gider.
Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri örtüldü. Kalır mı Mustafa Kemal'in karnı sıkıcı? Kocabaşın yerine koysun kendini ölürsün. Yürüdü düşman üstüne iyiceden iyiceden.
Hala bunların oyunuydu.
E, Ben sana şey sanamam ki bunun
Ne var asker?
çektiğimi görmen lazımdı.
Bizim emri geldi. Sensiz Yüzbaşı Mahmut Bey bizim bölüğün beşinci orduya katılmasını emretti komutanım.
Ya senin, senin kamera kaç şey megabayt?
Nihayet. Bugün düğün günüdür yiğit benim.
İki.
Biz de günlerdir beklediğimiz gün geldi.
Ha, o zaman eşit. Kaç yok aynı şey.
On iki kişi.
Günlerdir buğday çorbasından içtik çocuk yapmadan.
Bak en arkadaki benim kardeşim.
Ha, oraya da oraya bir <laughs>
Şimdi bu çorbanın hakkını verme zamanıdır.
Aynen.
Dur, Nevzat, Nevzat Hoca var.
Biz buraya savaşmaya geldik. Düşman karaya çıktı. Onları hiç yargılayanlar bizden olacak. Ne mutlu bize ki biz şehitlerden olacağız. Vatan şimdi bizden zafer, zafer bekler. Kanınızı vermeye hazır mısınız?
Aferin. Zaten oynuyoruz ama böyle değil.
Oynuyorlar, oynayacaklar.
Ben bilirim yüreğimi, yüreğim kan. Kıpkırmızı sağ elinde, bu sevgiyi dokundurur, yüreğim vatan. Şehrimizde uçuşan pervaneler gibiydiler. Uğradılar ceylanlar gibi yağlı kurşunlara. Sivaslı, Malatyalı anaların çocuklarıydılar. Onlar ki bütün Anadolu'ydular.
Gün inşallah be.
Mehmet'im yanında durmaya geldim.
Bak geldiler.
Zaferin tadını tatmaya geldim.
Yeniden oynayacaklar.
Bu vatan kimin? İleri alalım erlercesine, alnından vurulup habercesine, bir gül bahçesine, gülercesine, şu toprak diyenlerindir.
Şimdi bunu mu face atacağım, bozdular.
Hayır be.
Mehmet'im yanında durmaya geldim. Tadına terimi katmaya geldim.
Hangisi daha iyi çıkarsa artık.
O kadar doğuş toprağın şanla, bir de ister ki
Face atacağım hangisi daha iyi gelirse.
Aynen.
bir vatan gibisin.
Tamam da bunlar önlerine geçtiği zaman yarısı bunlar öne geçmekten
Yüce dağlarına taşan dumanla, göklerde yazılı destan gibisin.
Sen dikkat edeceksin işte onlara.
Vurulmuşum toprağını taşına, yerde gezen gökte uçan kuşuna, bağrına
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Tamam.
yazılan kara kışına vurulmuşum. Bu vatan kimin?
Bırak, bırakmak istiyorsan bırak.
Seninki daha iyi.
Bu destan, ben
Önemli değil.
Seninki daha iyi. Benimki hiç göstermiyor.
gazinin dağlar kahraman, her taşı bir Yakup alan, bir Can vermek erenlerindir.
Kendimi görüyorum. Ayna Gerçekten.
Sen açtığına emin misin?
Türk'ün gururu ve kabiliyeti çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir, böyle bir millet esir
Oğlum sen
Ya Allah.
yaşamaktansa mahvolsun daha iyidir. Öyleyse ya istiklal ya ölüm.
Ha, şu an açıldı.
Ovalarda bir türkü, koyunlu kızılı, bir sevda çıkmasında esmiş çağlar, kim bilir hangi
düğmeye bas da kayıt açsın. Kayıtlı değil. Etmiyor canım.
Şu an
türkünün ardında gizli, gülünce yeşillenen bağlar.
Arkaya.
Ben şimdi bulutlarda yarışmaktayım. Söylenen benim parlak parlak
şu an kayıtta.
Emin misin?
dillerde, üçlere, yedilere, kırklara karışmaktayım.
Eminim. Kulağımın üzeri falan.
Ama kaçırdın askerleri.
Aynen bitti artık. Daha bitmedi. Korkmayın. Ölürüz mutluyor.
Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duvarlarında.
Dinleyesi geldi.
Bu vatan senin isimli şiirimizi okulumuz üç A sınıfı öğrencilerinden Ayberk Güç ve üçüncü sınıf öğrencilerinden Devgen Aytekin okuyacaklar. İşte fırladık gitarlardan. Sırtına yüklenmiş kahraman şehit. iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi. Koşuyor bataryasına ateşler içinden. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık. Düşman zehirlenip akıyor. Dört A sınıfı öğrencimiz düşmanın bu konudan düştü şehit olmasın.